Evet arkadaşlar, Power Rate kumanda tanıtımı ve limit ayarı. Bugünkü yapacağımız motorlar mekanik motor olduğu için switch ayarlarını ayar çubuklarıyla yapıyoruz. Öncelikle kumanda tanıtımı için motora elektriği verdiğimiz zaman ilk tork geldikten sonra kumandanın arka tarafındaki P düğmesini bir kez basarak kumandayı tanıtıyoruz. Bastıktan sonra motor kendisi tork ediyor. Şu an limitimiz ters. Yukarı bastığımızda aşağı gidiyor. Bunu çevirmek için kumandanın arkasındaki P tuşuna 4 defa 1, 2, 3 ve 4 bastıktan sonra aşağı düğmesine basarak motorun yönünü çeviriyoruz.
Esasında elektriği yapmış olur mu? Bu pons 1800, bu pons önemli. Pons 1835 geçmezse 6700 santim olur.
Limit ayarı içinse istediğimiz limite götürdükten sonra switch ayarından yapıyoruz bunu.
Sinir. Ponsun sinir. Şayet şu anda yukarı doğru rotasyonu geçemezse 1820'lerden tekrar geri dönerse
Limit ayarımız bitmiş oluyor. Ondan sonraki adımımız ise bu motoru kumandaya tanıtmak.
1820'lerden alamazsa 1720'ye gelir.
Evet, durdurduk. Biz limit ayarlarımızı yaptığımız için durdurduk.
Tekrar 490'dan 485'e doğru gelir.
Şimdi olay tanıtmak. Bunun için de yine aynı şekilde program düğmesine 1, 2, 3, 4 defa bastıktan sonra yukarı düğmesine bir kere basmamız limit ayarlarını tamamlıyor.
Alarmı Ya 741 ya da 491
Motor tanımış oldu. Bu kadar.
Ama bana sorarsan.
Kolay gelsin.